İkisi gitti. İkisi daha gitti. Sık kanka, var var içinde.
Ananı mermisi bitmiş.
<laughs> Jet al şunu. Al oyna. Al kanka onu. Ananı sikeyim, kronomu atsana. Eyvallah.
Belki bu sefer heyecanlı olur.
Bakma, bakma bana öyle, bakma. Bana öyle, bana bak.
Ya bu mal otuzunda Omen get, geldi bana kronom şerif attı. Mermisini de bir yapmış. Oynayamadım ya.
Arkadaşlar bugün insanların sinirleriyle oynayacağız. Bütün mermileri bitireceğim şimdi. Değiştireceğiz. Daha yeni yaptım. Abi aşırı zevk aldım ya.
At bana.
Şimdi bak, Raze çok fazla bir şey istiyor. Bir şerif istiyor. Ben şuna bir mermisini bitireyim. İki mermi yeter sana kanka. Neredesin sen? Şş, gel bakayım sen şuraya. İstiyor mu bunu?
Oha.
Tabi oğlum.
Lan iki mermisi var.
<laughs> Ya bu kadar hızlı nasıl anladın ya?
Sen niye şerrolluk yapıyorsun?
Hadi hadi hadi.
Ya bu kadar hızlı anlamaman lazımdı ya. Hayır ya.
Yük kalmadı. Hadi hadi hadi.
Ya ben sen seni
Spike ortada düştü. Git başımdan.
Aa ölme de terbiyesiz ya. Can var kanka, al.
B'de düşman.
Ey şerif atsana.
Şerifim yok kankam benim.
Teçhizat lazım.
Ey.
Yerden aldıydım onu.
Bakayım çek lan eline. Ya oğlum at hadi ya.
Sabaha kadar.
Oğlum benim de değildi o ya. Al.
Biri bunu alabilir mi?
<laughs> Al.
Ya ben senin
İndi.
Ananı sikeyim, çok eğlenceli. Jet al şunu.
Bomba.
Al oyna. Al kanka onu.
Başlangıcında biri var.
<laughs> Ulan ya.
öldüm adam.
Kanka ne ona? Hadi gidelim.
Dikkat!
Dikkat.
Hadi hadi hadi.
Ya hayır ya. Nasıl anlarsın abi ya?
Teçhizat lazım.
Eyvallah kardeşim benim.
Yüzleri kızarsın.
Oğlum sende yok muydu? Kimden aldın?
<laughs> Hadi Neon, hadi Neon anlama. <laughs> Jet o da jet'e kakalayacaktır.
Jet Şerif'in çok iyi ya.
Yük kalmadı. Ben kaçar. B'de düşman.
Hadi oğlum, hadi Neon yaparsın bir şeyler, hadi oğlum.
Spike B'de düştü.
Sage. Neredesin lan? Can göndersene.
Şurada.
Göndereyim gel.
Hızlı hızlı.
Bıçak at bıçak. Lan bıçak.
Oha, onu bile vuramıyorsun ya. Onu bile vuramıyorsun ya.
Böylesi görün.
Deme lan kale direği.
Ne büyük onur.
Oğlum elsizsin vuramıyor sonra adama sövüyorsun ama.
Aş şey. <laughs> Jet kanka sana bir vandal vereceğim. Oyna bununla.
Çekil.
Oğlum ben mid'e gideyim ama bu.
Yerleştirildi.
Sen de vandalım.
Anladın.
<laughs>
Ama dört mermisi var kanka zaten bir bok yapacağını düşünmüyorum bunu.
Hadi bakalım.
Dolduruyorum.
İkisi gitti. İkisi daha gitti. Sık kanka, var var içinde.
Ananı mermisi bitmiş.
<laughs> Al hadi bununla oyna sen al.
Çanta yolda.
<laughs> Al hadi. Aman da.
Oğlum adama niye sövüyorsun?
Ya sen ne güzel çocuksun ya. Gerçekten harika çocuksun ya.
Spike B'de düştü.
Bakın şimdi. Mermisini bitiriyor, gel de sevme amına koyayım. Heh, oynadı.
Ne görecekler ki?
<laughs>
Bir şeyler patlatmam lazım.
Fade, Fade, Fade gel bir Fade, Fade. Ne olursun gel bir Fade. Şşş. Fade.
Neredesin?
Eyvallah kanka oyna.
Spike A'da düştü.
Hadi Fade oynarsın hadi oğlum.
Bomba!
Anladı anladı. Mermisi olmadığını anladı. Kanka bir git ya.
Bir düşman kaldı.
Fade hala mermisi olduğuna inanıyor.
<laughs> Ne oldu kanka? Şaka. Ay. Neon gelsene kanka bir de sen. Heh, al kanka onu. Çok, çok eğlenceli. Vallahi ben çok eğleniyorum ya. Kanka üç tane ateş ediyorum.
A'da düşman var.
Ya üç mermi verdim ben sana. Niye hepsini? <laughs> Va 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 va. Va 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 va. Va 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 vrak dedi kurbağa manake. Abi adam silahımı gördü, umarım istemez ya. Umarım istemez ya. Dur gelme arkamdan sakın. Sike sikleri.
Sen
Aa bu gitmiş. Kime? Reyna'ya kakalarım ben bu silahı yalnız ha. Al.
Dolduruyorum.
Kronum var oğlum, daha ne istiyorsun amına koyayım?
Oha adam kronuma.
Tabii oğlum. <laughs> Sıkma mermiyi, bir tane kaldı.
Omun. At lan şerifimi.
Ya bana niye atıyorum ben sana şerifini ya? Benim şerifim bu. Ya gider misin kardeşim, Allah Allah.
Spike yerleştirildi. A'da birden fazla düşman.
Emo.
Eman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu mal otizmli Omun get, geldi bana kronom şerif attı. Mermisini de bir yapmış. Oynayamadım ya.
Aa gider.
Bunu ver.
<laughs> Aman. Yalan söyleme. Öldü.
İzninizle önden gitmek istiyorum. İçime haklı.
Otizmli. Otizmli. Beyinden otizm.
Dolduruyorum.
Konuşma lan.
Konuş oğlum, konuşmadım bile amına koyayım. Ne diyorsun? Ya bunun yüzünden yemiyor kimse ya. Geldi önümüzde lan, önümüzde.
Ayakta kalan
Ah lan. Eski bıçaklar yeni kesik ata dursunlar. Onun sikim kronomu atsana. Eyvallah.
Belki bu sefer heyecanlı olur.
Bakma, bakma bana öyle, bakma. Bakma bana öyle. Bana bak.
B'de düşman var. Dikkat dikkat.
Ağır küfürler geliyor. Eyvallah eyvallah. Darısı başına kardeşim, darısı başına.
Oğlum ne oluyor? Hile reis.
Ne oldu kanka?
Omun malı var ya, mermileri bitip silah at.
Allah Allah.
Tam bir gör.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Rap'i yedin çocuğusu.
Okey okey.
Oy, rap boku yedim. Abi çok çabuk görüyorlar bunlar mermileri ya.
Taraf değiştirmeden önce son...
Niye böyle oldu? Oğlum az söylen, biraz yavaş söylen oğlum.
Değiştirdi değiştirdi vallahi değiştirdi. Değiştirmemiş.
Ha o, o şerifi bana mı atacaksın?
Aa, şimdi sana bakacağım. Özürlüğe bak.
Benden iyi olamazlar. Dolduruyorum.
Oha oğlum niye bu kadar sövüyor bunlar ya?